Merhabalar kıymetli dostlar. Bugün çok farklı bir konuda konuşmaya karar verdim. Çünkü Anadolu'yu karış karış geziyorum. Trakya'ya da gidiyorum orada. Dostlar yanıma geliyor, hep bir soru soruyorlar. Ya neden böyleyiz, işte niye böyle oluyor <laughs> vesaire diye. Şimdi 30'lu yaşlarda da bu sorular geliyordu. Çünkü o zamanlarda da işte Anadolu'yu dolaşıyorduk, işte konferanslar veriyorduk. Rahmetli babamla katılıyordum. Tabii ben gencim ya, o zaman işte mantıklı cevaplar bulmaya çalışıyordum. Böyle uzun uzun düşünüyordum. Tabii bugün yani yaş tabii belli bir seviyeye gelince artık biraz hani tebessüm edip anekdotlarla, hikayelerle neden böyle olduğumuzu anlatmaya gayret ediyorum. Şimdi benim yaş oldu 53. Şimdi etrafıma baktığımda yani çalışma hayatına çok genç yaşta başladığım için çok hani muhtelif tiplemeler ve profillerle karşılaştığımı söyleyebilirim. Ama son 20 yıla baktığımda bir profilin artık çoğunluğu sağlamaya başladığını görüyorum. Zaten bu da doğrudan doğruya aslında ülkenin kendi konumuyla alakalı. Şimdi şöyle bir iş adamı profili söyleyeceğim. Hemen kadınlar bozulmasın bana, iş kadını ya da iş insanı demiyorum. Çünkü kadınlar daha basiretli erkeklerden. Dolayısıyla ben bir iş adamı profili anlatacağım. Yani iş insanı profili değil. Şimdi şöyle bir kere ailesinin tüm sosyal faaliyetlerini, maliyetlerini, efendim işte arabasını, arabasının benzinini, eşinin arabasını, çocuğun arabasını falan şirketin üstüne yapmış, yığmış desem daha doğru. Hatta market alışverişine, gittikleri restorana kadar ne yapıyorlar? Şirketin üstüne yıkıyorlar. Ancak bütün bu harcamaları yaptırıyor, yani kardan pay alacağına hani harcamalarını ödetiyor şirkete. Çalışanlara ücret zammı yapmaya geldiği zaman epeyce uzun uzun düşünüyor. Hatta şöyle diyeyim size, ücretleri ödemesini geciktiriyor. Yani bunu marifet zannediyor. Bir de şirkette asık suratla dolaşıyor. Asık suratla dolaşıyor ki ya arkadaş bizim hani maaşlarımızı, ücretlerimizi vermedin ama lüks arabayla niye geliyorsun diye sormasınlar diye kendilerine. Böyle hep asık suratla. Ona ciddiyet diyorlar ama değil, alakası yok. Onun bir amacı var. Şimdi hayatı da ilginç bu insanların. Sürekli iş konuşurlar. Mesela havalimanına gidiyorsunuz. Kimsenin merak etmediği kendi işiyle alakalı telefonda bir kişiyle bağıra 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 konuşuyor. Hiç yani merak bile edilecek bir şey değil ama hani ne kadar önemli bir adamım ben, ne kadar önemli bir iş yapıyorum falan diye anlatmak için bu her gelir düzeyinde maalesef böyle, onu da söyleyeyim. Yani sadece KOBİ'ler falan değil, yani çok ciddi para kazanan dostlar da böyle yapıyor arada, onu söyleyeyim. Sonra Sürekli bir de akşam yemeklerine gidiyor. Yani kendini alamıyor akşam yemeğine gitmekten. Tabii evdekiler de soruyor ya arkadaş sen hani neredesin, hiç ortada yoksun vesaire de, ben iş yemeğindeyim diyor. Ben oraya yemeklere gidiyorum ki ben de o işlerimi kotarayım. Haftada 3 gün kafadan iş yemeği var. Ondan sonra ne kadar çok çalışıyorum biliyor musunuz diyor. Tabii bu kadar tepki verdiği için evdekiler de aman aman hani üstüne gitmeyelim falan diyor. Çünkü evini sevmiyor. İşin gerçeği. Evini sevmediği için de sabah çok erken çıkıyor. Yine çok çalışkan adam görüntüsü veriyor böylece. Ondan sonra evin detaylarıyla bir kere uğraşmaktan hiç hoşlanmıyor öyle çocuk bakmak vesaire diye. Çünkü o iş adamı. Yani iş adamı öyle küçük detaylarla falan ilgilenmez. Genellikle sosyal vazifelerden de kaçanların en önemli bahanesi budur. Benim çok işim var işte gidemiyorum bilmem ne falan. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Çünkü böyle etrafımızda çok insan var ve niye işte bir şey yapmadıklarını veya kendilerinden beklenen düzgün davranışları göstermediklerini hep çok işleri olduğuna bağlıyorlar. Sonra sabah tabii çok erken işe gidiyorlar ya böyle sabahın işte 5'i 6'sı falan bazı, vallahi öyle var öyle insanlar. Ondan sonra bunun niye olduğunu da anlamakta zorluk çekiyorum. Hani tamam herkes işine sahip çıkacak ama yani işçiler gelmeden, çalışanlar gelmeden oraya gidiyor. Tabii ne yapıyor? O zaman işi olmadığı için, çünkü sabahın köründe öyle bir iş yok. O zaman kafaya bir şeyleri takmaya başlıyor. Bu sefer de şirket çalışanlarının üzerinde yani mobbinge varacak eylemler yapıyor ondan sonra. Neyse. Sonra şöyle, bunlar bir de şeydir, işleri böyle lüks arabalardan falan hoşlanırlar. Yani lüks arabasıyla işine gidiyor. Çünkü evdeki eşi de sinirlenmesin diye ona bir orta karar lüks araba alıyor ki sussun diye. Ancak onu da şirketin üzerine alıyor işte demin dediğim gibi. Ara sıra şirket zora giriyor, hemen pat eşinin altından arabayı alıyor. Ondan sonra ona daha böyle düşük kalitede bir araba veriyor. Ondan sonra o da isyan çıkmasın diye. Bu tip insanlar beraber yaşadıkları aile üyelerine ve etraflarına falan bu bir ömür içerisinde çok kez bu şartları yaşatırlar. Yani çünkü şirketleri para kazanmaz. Çok yüksek cirodur ama çünkü para kazanmıyor. Çünkü zaten şirketin içinden para çıkıyor. Ve her türlü kredi olanağını, hatta üçüncü şahıslardan borçlanmaya kadar götürdüğü işlemler ve tartışılabilir ticari muamelelerle kural dışı işler yapmaya da çok alışkınlar. Bunlar konforlu ve huzurlu bir yaşam istemezler. Bunlar lüks ve huzursuz bir yaşamdan hoşlanıyorlar. Bak altını çiziyorum. Çünkü lüks itibardır onlar için. Yani ondan taviz veremez. Lüks bir hayat olacak ama huzursuz olacaklar sürekli. Tamam mı? Ama konforlu ve huzurlu bir hayatı tercih etmiyorlar. Karakter özelliği bu. Süper de gergindirler o yüzden. Acayip gergin insanlardır bunlar. Çok sık kavga ederler, komşuyla kavga ederler, iş ortaklarıyla kavga ederler. Kendilerini namuslu görürler, başkalarını namussuz falan görürler. Geçimsizlik bu kişilerin karakter özelliğidir. Ancak Menfaatleri gereği sevmedikleri insanlarla oturup kalkmaktan da hiç tereddüt etmezler. Kardeşim falan filan diye sarılırlar. Ondan sırf menfaatten bu. Dolayısıyla bu tip insanların yakınları kiminle barışık, kiminle küs kalacaklarını hiç bulamazlar. Çünkü çok çabuk yön değiştirir bu adamlar. Dolayısıyla bunlara inanarak falan birilerine kavga etmeye kalkarsanız başınız derde girer. Çünkü onlar menfaat gereği hemen barışırlar, otururlar. Şimdi evdekiler kendilerine sürekli uygulanan bu gerginliğe veya sürekli geri alınan haklar ve lüksler sebebiyle isyan edince iş adamı hemen kızar. Bunları zaten benim sayemde elde ettiniz kardeşim falan filan diye üste çıkmaya çalışır. Çoğunlukla da zaten başarır bunu. Maalesef bu tip insanlar çocukları üzerinde ve eşleri üzerinde yarattıkları duygu tahribatları, hatta ahlak erozyonlarıyla hiç uğraşmazlar. Çünkü 365 gün böyle yaşarlar. O yüzden kabul edilmez işlerin içine girerler. Bunları kafaya takmazlar. Etik ve ahlak dışına çıkmak, işte eve para getirdiği için bunları mubah görmek falan filan. Hep kendilerini haklı görürler bunlar. Bir gecede her şeyi kaybedebilirler. Çünkü biliyorlar ki bir gecede her şeyi geri kazanabilirler. Çünkü hep aynı yol deneniyor. Çünkü istikrar bu onlar için. Yani her gün riskli, gergin, kavgacı, ondan sonra ama menfaate uygun hareket eden, aldığı borcu kendi parası zanneden, gözü dışarıda, başkasının sahip olduklarını sürekli göz diken, kıskanan bir şekilde bir 365 gün her yılda böyle geçiyor. Şimdi açıkçası ekonomik durumdan en çok bunlar şikayet eder ama ekonomik şartlar sayesinde en çok bunlar para kazanır. Çünkü bu tip insanlar için ne kadar kaotik bir ortam varsa o kadar rahat iş yapılır. Zaten öyle ya da böyle ölçeğine bakılmaksızın herkes zor durumdadır, borçludur. Dolayısıyla herkes de alacaklıdır. Yani hem borçlu hem alacaklı birçok insan var. Alacağından batan bile var. Yani borçlusu ödemedi diye. Şimdi ticaretin, sanayinin, esnaflığın etik değerleri yerine hızlı zenginleşmeyi ve ne pahasına olursa olsun zenginleşmeyi tercih etmiş olan bu insan grubu azımsanamayacak şekilde bayağı fazla sayıda. Yani onu size söyleyeyim. Aramızda da yaşıyorlar. Örneklerini görüyoruz. Bunların bazıları milyar dolar mertebesinde, şaka değil. Ve bazıları da mütevazi sayılabilecek cirolarla yola devam ediyorlar ama aynı hayatı sürdürüyorlar. Dediğim gibi bu onlar için bir yaşam tarzı. Şimdi cirolarından fazla borçları olan bunlar herhangi bir insana göre lüks sayılabilecek yaşantıları, kıskançlıkları, hırsları, hasetleri, tehditkar halleriyle ortadalar ama gücü gördüklerinde de hemen eğilip bükülürler. İşte bu halleriyle çok güzel bir şekilde ayırt edilirler. Şimdi bunların yeterli eğitimi de yoktur. Dolayısıyla eğitimsizliği öne çıkaran anlayışları benimserler, desteklerler. Dışarıda yaptıkları işleri evdekiler yapmasın diye sosyal yaşama karışan ve sınırlayan her eylemi desteklerler bir kere. Sporla araları fazla yok ama fanatik taraftar olurlar.
Bunun nedeni de aidiyet sorunu. Hiçbir şeye ait olmadıklarını bilirler ve gerçek kişiliklerini orada gösterirler. Yani kötü beslenir, uykusuzdur, gergindir. Dolayısıyla sözel ve fiziksel şiddeti ortaya en rahat çıkardığı yer işte buralar. O yüzden işte fanatik taraftar olurlar, holigan olurlar vesaire. Çünkü toplu halde yapıldığı zaman bu kötülüklerin mazur görüleceğini düşünürler. Öyle de oluyor zaten yani. Şimdi sanat bir kere hayatlarında hiç yok. Dolayısıyla sanata uzak duran anlayışlara karşı olmazlar. En kötüsü şöyle diyeyim, kendini geliştirmeyi değil de zenginleştirmeyi amaç edinmiş tonlarca erkek kadın dokunuşuna fazla yer vermez hayatında. Dolayısıyla kadınların güçlenmesi için yapılanlara karşı duranları da ses çıkarmazlar. Hatta acayip destek verirler. Sonuç. Şimdi buraya kadar anlattığım, inanın kesinlikle abartısız bir insan tipi. Her gelir düzeyinde bunlar karşınıza çıkıyor. İşte giyim kuşam tarzı açısından da birbirlerine benziyorlar. Sadece paraya göre markalanıyor ya da markasız hale geliyor. Ama aynı tip giyiniyorlar. Herhangi bir restorana girdiğinizde rahatlıkla bulabilirsiniz bunları. Kim güç sahibi ise, kim iktidar sahibi ise onun yanında bulunurlar. Değişince bu sefer de değişen iktidarın yanında bulunurlar. Sonra sormayın işte artık bana yani neden böyleyiz diye. Çünkü önce kendimizden başlayarak bir kere bu durumu düzeltmeliyiz. Çünkü bu saydığım bazı kötü özelliklerin bir kısmı inanın bizlerde var. Niye? Çünkü etraf böyle oluyor. Biraz etraf insanı bozuyor. Etkileniyoruz ve davranışlarımızda değişiklik oluyor. Niye böyle oluyor? Çünkü insanlar başlarına gelenlere eski tecrübeleri doğrultusunda tepki veriyorlar. Dolayısıyla söz konusu tepkilerin medeni, kabul edilebilir, ahlaki hale gelmesi için yaşam boyu eğitime önem vermek lazım. Hatta yeni tecrübelere açık olmak lazım. Demin bahsettiğim insan profili böyle bir şeye açık değil. Sevmiyor bunu. Dolayısıyla mevcut çevremizde yetinmeyip genişletmeli ve hayatımızı yaptığımız işle sınırlamamalıyız. Çünkü düşünsenize sabahtan akşama aynı mekanda, aynı kişileri görerek, aynı şeyleri konuşarak kişinin kendisini geliştirme imkanı hiç yok. Yani bir spor salonundan başlarım bunu bir sanayi tesisine kadar sabahtan akşama aynı kişileri gördünüz mü değerli dostlar değişemezsiniz. Acı ama gerçek. Şimdi dolayısıyla şunu söyleyeyim. Kendi kendine yeten bireyler zengin olma hayaline ihtiyaç duymazlar. Zaten her şey kendiliğinden gelişir. Kendini seven insan kendini beğenmez. Değişmeye, gelişmeye çalışır. Niye bunları anlatıyorum? Bir meslekte derinleşmek çok iyi.
Ama sadece hayatınız, mesleğiniz olmuşsa çok tehlikeli. Dünyayı o pencereden görürsünüz, başka da bir şey olmadığını zannedersiniz. Dolayısıyla bu takriben 12 dakikayı geçen bu videoda anlattığım tiplemeden olmamak lazım. Neden böyleyiz? Bu yüzden böyleyiz. Neden böyle oluyor? Neden Türkiye bu hale geldi? Bu sebeple geldi. Sonuçta kimseyi uzaydan buraya getirmedik. İçimizden çıkan insanlar bizleri yönetiyor. İçimizden çıkan insanlar işte siyasetçi oluyor, patron oluyor, yönetici oluyor, efendim ne bileyim bir yerde müdür oluyor, amir oluyor vesaire vesaire. Dolayısıyla biz ilk önce kendimizi düzelteceğiz. Herkes kendi şahsında demin anlattıklarını bir baksın. Bunların ne kadarı kendisinde onu bir görsün. Ondan sonra değişsin. Teşekkür ederim efendim. Biraz uzun oldu ama sanıyorum hem güldünüz hem üzüldünüz. Belki de biraz kızdınız. Sürçülisan ettimse affola.